Merhabalar değerli arkadaşlar. Hocam biz devlete atandık diye artık devlet bize bir ikramiye verecek mi? Devlet bize atandık diye bir ücret verecek mi? Ee, biz hangi ücretleri alacağız? Avans, ön ödeme var mı? Ee, bu tip sorularınızı e, karşılaştık. Şimdi arkadaşlar bizim yani devletteki öğretmenlerin, Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmenlerin hangi ücretler aldığından bahsedeceğiz. İlk ay ne kadar e, bir ödeme alacağınızdan bahsedeceğiz şimdi arkadaşlar bu videomuzda. Şimdi e, arkadaşlar ben ilk önce şunu söyleyeyim. Biz en temelde aylık olarak iki tane ücret alıyoruz. Her ayın on beşinde bundan sonra artık imzanızı attığınız andan itibaren her ayın on beşinde maaşınızı alacaksınız. Her ayın sekizi ile onu civarında da ek dersinizi alacaksınız. Öncesinden ek ders ayın beşindeydi. Maaş gene ayın on beşindeydi. Maaşları biz önce önce den alıyoruz. Yani önce maaşı alıp sonra çalışıyoruz. Ek dersleri ise önce çalışıp sonra ek dersi alıyoruz. Maaşta önce parayı alıp sonra çalışıyoruz. Ek derste ise önce çalışıp sonra parayı alıyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar siz dolayısıyla e, ne kadar erken başlarsanız o kadar e, ayın on beşinde alacağınız ücret fazla olmuş olacak. Nasıl yani hocam? Mesela ayın ikisinde imzanızı atabilirseniz siz ikisiyle on beş arasındaki ücreti bir alacaksınız. Yani yarım maaş. Bir de ayın on beşi ile diğer ayın on beşi, yani Ocak on beş ile Şubat on beş arasının maaşını alacaksınız. Yani bir buçuk maaş almış olacaksınız. iki Ocak, üç Ocak civarında başlarsınız yaklaşık olarak. O da yeni gelecek olan maaş tam kesin net değil ama mesela kırk altı bin lira olacağını düşünürsek maaşınızın kırk altı bin artı iki Ocak'la on beş Ocak arası yirmi üç bin de oradan gelecek. Dolayısıyla e, ne yapmış olacak? altmış dokuz bin lira civarında eğer iki Ocak'ta, üç Ocak'ta, dört Ocak'ta bir başlarsanız e, ayın on beşinde altmış dokuz bin lira civarında bir maaş alacaksınız. Ama diğer aylarda bir daha bu ne olacak? kırk altı bin lira civarında devam edecek arkadaşlar. Sizin ilk atama göreve başlayan bir arkadaşımızın e, eğer iki, üç, dört Ocak civarında başlarsa e, hani şeyde ayın on beşinde alacağı ücret budur. Peki hocam e, ben kaçına kadar başlarsam bu ayın on beşinde maaş alırım? Arkadaşlar ayın sekizi civarında, hatta ayın sekizinde maaşlar yapılmış oluyor. Dolayısıyla maksimum ayın sekizine kadar e, başlama yapmış olmanız lazım. Ayın onunda, on birinde, on ikisinde başlarsanız bu ayın on beşine maaşlarınız yetişmez. Bir daha ne olur hocam? Bir daha arkadaşlar o, o ayın maaşı bir dahaki aya kalır. E, Şubat ayının on beşinde ikinci, iki maaş almış olursunuz.
Ee, ayın sekizine kadar, o yüzden mutlaka başlama yapmaya bakın. Bir de arkadaşlar maaş farkımız oluşuyor bizim. Her e, yıl biz iki defa zam alıyoruz. Bir Ocak ayında, bir de e, yılın ortasında alıyoruz. Yani dolayısıyla e, burada bir maaş farkı oluşmuş oluyor. Nasıl yani hocam? Yani biz az önce bahsetmiştim ya, maaşları önceden aldığımız için hani Aralık ayının on beşinde biz Aralık on beş ile Ocak on beş arasının maaşını almış oluyoruz. Dolayısıyla yeni yılda Ocak bir ile Ocak on beş arasındaki aslında zamlı olması gereken kısım zamsız olarak bize yatmış oluyor. Oradan bir maaş farkı doğuyor. Dolayısıyla arkadaşlar size bir de ayın sonuna doğru üç bin lira civarında bir maaş farkı yatacak arkadaşlar. Bir de gelecek olan o var. Yani altmış dokuz bin lira artı ayın sonuna doğru üç bin lira daha yatmış olacak. Tahmini olarak zam oranına bağlı olarak maaşlarımız, maaş farklarımız, ek derslerimiz hepsi zamları miktarları değişmiş olacak arkadaşlar. Ek dersiniz ise girmiş olduğunuz ders bazında hesaplanır. Nasıl hesaplanacağını anlatacağım arkadaşlar ilerleyen videolarımızda. Ee, bir ders bazında şu anda sözleşmeli öğretmenler doksan doksan bir lira civarında bir ücret alıyorlar. Ee, dolayısıyla bu da işte yaklaşık olarak yüz lira civarına yükselmiş olacak arkadaşlar. Gelecek olan zama göre tam olarak değişir. İmzayı atınca veya on beşine kadar herhangi bir ücret almayacaksınız. Yani dolayısıyla arkadaşlar tedarikli gelmenizde fayda var. Yerinizi ayarlamanızda fayda var. Ee, yani şimdi ayın ikisinde imzayı atarsanız on beşine kadar verilecek olan bir maaş yok veya herhangi bir ücret yok. Ee, dolayısıyla arkadaşlar sizin bu on üç on dört gün idare edecek bir parayı yanınızda bulundurmanız şart arkadaşlar. Ocak'ta zamlı maaş alacağız. Yani dolayısıyla Ee, dediğim gibi kırk altı bin lira yükselmiş olacak maaşımız. Ocak'ta ek ders yatmıyor. Biz Ocak'ta yatacak olan ek dersi, yani Aralık ayının ek dersini e, yıl bitmeden aldık arkadaşlar. Ocağın ek dersini ise, yani Ocak'ta çalışacaksınız ya şimdi siz. Ocak'ta yatacak olan ek dersi ise biz Şubat'ta, Şubat'ın sekizi civarında alacağız. Yani dolayısıyla e, bu durum zaten önümüzdeki ayda size yatmış olacak. Bu ek ders miktarı da arkadaşlar ders yükünüze göre, bu ders yükünüz de branşınıza göre, okulunuza göre, hepsine göre değişiyor. Bunun haricinde peki hocam, bunun haricinde bir de promosyon ücreti var arkadaşlar. Biz maaşımız hangi bankadan yatıyorsa o bankadan yattığı için o bankadan bir para alıyoruz. Buna promosyon deniyor. üç sene boyunca anlaşılıyor bir bankayla. Bu her şeye göre, şehire göre değişiyor arkadaşlar. Ee, Hani bazı şehirlerde daha yüksek, bazı şehirlerde, şehirlerde daha düşük. üç yılın ne kadar zamanı kaldıysa ona göre bir para alacaksınız, promosyon parası. Eğer ilerleyen aylarda baktığınız hani iki üç ay yatmazsa bunu tekrardan hatırlatırsınız idarenize.
Ee, bu da hani bazı yerlerde çok güzel miktarlar da yattı arkadaşlar. Ee, bakarsınız, sorarsınız oradaki arkadaşlarınıza. Promosyonda standart yok dolayısıyla arkadaşlar. Her ilde farklı bir miktar olabiliyor. Ee, dediğim gibi her ayın sekizine onuna kadar başlarsanız ayın on beşinde maaşınızı alırsınız. Maaş ve ek dersin zam oranı aynıdır. Ee, maaş farkı dediğim gibi arkadaşlar maaşların önceden hani aldığımız için kaynaklanan bir şey. Bunun dışında sınav görevlerimiz oluyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavları, Ö S Y M'nin sınavları, Açık Öğretim Fakültesi'nin sınavları, Atatürk Açık Öğretim, İstanbul Açık Öğretim'in sınavları. Bunlarda da ne kadar görev alırsanız o kadar ücret oluyor arkadaşlar. Genelde hani ortalama bir şey söylemek gerekirse sınav bazında işte bin lira civarında bir ücret yatar arkadaşlar. Her sınav başına, başına. Yani bu bazılarında işte Ö S Y M ile Milli Eğitim sınavlarında daha yüksek. Bazılarında yani Açık Öğretim Fakültesi, Üniversitesi sınavlarında daha düşüktür. Ama ortalama bin lira diyebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde eşiniz, çocuğunuz varsa, eşiniz çalışmıyorsa, çocuğunuz varsa, çocuğunuz küçükse işte bunlara göre değişiyor arkadaşlar. Bunlara göre bir maaşınıza ek bir şeyler ekleniyor. Dil tazminatı denen bir şey var. Dil eğer İngilizceden veya işte, e, sayılan diller var. Almancadan vesaire puanınız varsa e, bu durumda sizin maaşınıza ek bir miktar daha ekleniyor. Bunun dışında D Y K kursları, egzersizler, İ E P, bunlar sene başından itibaren başlayan kurslar genelde. Ama mesela şu anda atandığınız yerde varsa devam edersiniz muhtemelen. Hani, e, hani sizin yerinize mesela görevlendirme birisi vardır vesaire bir şey vardır. E, bunun olduğu yerde devam edebilirsiniz. E, bunlar da gene bizim ek dersimize eklenen şeyler. D Y K, egzersiz, İ E P. Bunun dışında yurt, pansiyon nöbeti gibi şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bunlar gene ne olur? Bunlar gene eklenirler arkadaşlar. Ee, böyle genel olarak aldığımız ücretlerden bu şekilde bahsedebiliriz. Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. yirmi saat derse giren bir öğretmen hocam ne kadar alır diye e, sorabilirsiniz. Yani toplamda yirmi saat, haftada yirmi saat derse giren bir öğretmen e, yaklaşık olarak haftada on iki saat bir e, şey olur, ek dersi olur. Çarpı dört hafta kırk sekiz ek ders yapar. Çarpı yüz lira civarında olacağını düşünürsek ek dersin dört bin sekiz yüz lira civarında ek ders alır arkadaşımız. Ancak otuz saat derse giren bir öğretmenimizse otuz saat derse giren bir öğretmenin, hani e, bu branş öğretmeninden bahsediyorum genel olarak, yirmi üç ek dersi olur. Çarpı dört saat doksan ikidir. E, bunları tek tek branş branş hesaplayacağım arkadaşlar önümüzdeki günlerde. dokuz bin iki yüz lira civarında da otuz saat derse giren bir öğretmenin ek dersi olur. Genel olarak benzerdir arkadaşlar. Ee, tabii şu anda çok kötü mali durumu olanlar oluyor. Ee, borcu olan, yeni evli olan, icrada olan arkadaşlarımız oluyor. Ee, dolayısıyla arkadaşlar hani hepimiz yaşadık bu dönemleri. O yüzden hani en başlarda biraz zorluklar çekiliyor. Ee, ayın on beşine kadar. Ayın on beşinde de gelen ücretle, maaşla birazcık rahatlama oluyor.
İlk ay dolayısıyla birazcık e, sıkıntı çekiliyor arkadaşlar. Ama maaş gelince biraz bayram gibi oluyor. E, ben de o zamana kadar hani böyle bir e, işte çalışmışlığım çok yoktu. Dolayısıyla arkadaşlar e, inşallah artık daha düzenli, daha hani istediğiniz gibi, umduğunuz gibi bir şeye erişirsiniz. E, artık belli bir yaştayız. Tabii ev tutma, ev döşeme, görev yerlerimizden göç etme veya işte yani tayin olma gibi dertlerimiz oluyor. E, dolayısıyla arkadaşlar hani bunlar inşallah hallolur yakın zamanda sizin için. Bir de sene başlarında kırtasiye parası alıyoruz. Onu da söyleyeyim. E, eğitime hazırlık ödeneği adı altında. E, bunun da miktarı değişiyor her sene. Bu sene de bir defa oluyor. Bunu da alacaksınız. E, birinci dönem geldiğiniz için, birinci dönemin ortasında geldiğiniz için siz de e, tam olarak alacaksınız arkadaşlar kırtasiye parasını. Durum bu şekilde. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Her ayın on beşinde garanti olarak, yani on beşinin gecesi maaşımız yatar. Ee, her ayında ama bu dediğim gibi maaşı önceden alıyoruz. Daha sonra mesela on beş Ocak'ta maaşı alıyoruz. on beş Ocak'la on beş Şubat arasının maaşı bu. Ee, on beş Şubat'ta maaşı alıyoruz. Bu on beş Şubat'la on beş Mart arasının maaşı aslında. Ek ders ise mesela Ocak ayında çalışıyoruz. Bunun çalıştığımız ek dersini Şubat sekizde alıyoruz. Şubat ayını çalışıyoruz. Bunun çalıştığımız ek dersini Mart sekizde alıyoruz. Mart ayını çalışıyoruz. Mart ayında çalıştığımız ek dersi Nisan sekizde alıyoruz. Yani bizim e, klasik her ay aldığımız rutin ödemeler ek ders ve maaştır. Bunun dışında diğer saydıklarım her öğretmende yoktur. Her şehirde de yoktur. Hani e, bulunduğunuz yere göre, sizin isteğinize göre, hani zorunlu da değil çoğu. E, yani dolayısıyla bunlar sizin isteğinize göre e, arttırabileceğiniz miktarlardır. Hani istekliyseniz eğer, hani borcum var, harcım var hocam diyorsanız, hani özellikle biz mesela işte e, bir borca girmiştik mesela. Hani o dönemlerde çok aldığım D Y K kursları oldu. Ee, hani bunları araştırırsınız arkadaşlar. Ee, mutlaka ihtiyaç oluyor. Ek ders konusunda da okulların ihtiyaçları oluyor. Ee, araştırırsanız bunlar da denk gelecektir. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan tebrik ediyorum. İnşallah her şey umduğunuz gibi çok güzel olur. Başarılı bir meslek hayatı geçirirsiniz. Ee, değerli meslektaşlarım, değerli öğretmen arkadaşlarım. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.